Dünyada ve Türkiye'de ölüm nedenlerine baktığımızda ilk üç hastalık kalp hastalıkları birinci sırada, sonra kanser hastalıkları ve üçüncü sırada da solunum hastalıkları, yani zatüre, bronşit ve koah gibi hastalıklar. Ee, bu kadar can sıkıcı konu varken bir de sen ne anlatıyorsun Gökben diyebilirsiniz ama e, farkındalık yaratmak, fark ettirmek benim görevim. Dolayısıyla görevimi yapıyorum. İsteyenler kapatabilir, isteyenler dinleyebilir. Şimdi e, neden bu konuyla giriş yaptım? Çünkü insan beyni e, korkmadıkça fark etmiyor. Korku nedenlerden biri. Fark etmedikçe de önlem almıyor. Bizim aslında e, günümüzde en büyük sorun işte geçim sıkıntısı, para sıkıntısı gibi gözükse de aslında en büyük sorun sağlığımıza ve kendimize vermediğimiz önem. Dolayısıyla sağlığa önem vermek adına bir parmak basmak istedim. Dolayısıyla böyle bir giriş yapmak istedim. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü e, yaklaşık yirmi yıldan fazla süredir ben sağlık sektöründe hem görev yapmış, hem hastalıklar deneyimlemiş, hem hasta yakını, hem lider, hem yönetici farklı farklı rollerde rol almış biriyim ve hali hazırda da bu devam ediyor. yirmi yıl boyunca sağlık sektöründe, şimdi daha çok, yani son üç yıldan bu yana hem sağlık hem de koruyucu sağlık anlamında bir e, rol. E, Eşsizliğin Tasarımı markası da bu çerçevede kuruldu. Aslında biraz kendi hikayemden şöyle bahsetmek istiyorum. Ben yirmi yıl dediğim gibi sağlık sektöründe bulundum. Bunun on dört yılı Acıbadem Sağlık Grubu, sonrasında şehir hastanelerinde geçti. Kendi hayatımda, özel hayatımdan bir e, örnekle aslında dikkat çekmek istiyorum. Çünkü şunu fark ettim ki hem kendi yaşantımda hem de e, çalışma arkadaşlarımın ve danışanlarımın da hayatında e, fark yaratan hikayelerden biri bu. Aslında çok acı bir deneyim paylaşacağım. Çünkü e, hayatımda beni e, büyütmeye başlayan diyeceğim, olgunlaştırmaya başlayan ilk en önemli acı deneyimimdi. Şöyle ki yaklaşık sekiz yıl önce e, nişanlanmıştım ve evlenmek üzereyken e, nişanlımı, yani sevdiğim adamı diyeceğim, e, sekiz ay boyunca farklı hastanelerde, yaklaşık beş tane hastane değiştirerek e, kalp yetmezliği hastalığı vardı ve e, normal işte odada kalmak suretiyle, yoğun bakımda kalmak suretiyle ya- e, kalp yetmezliği ameliyatı olması ve sonrasında e, hayata gözlerini yumdu. Ve e, sonrası benim için çok daha acı bir deneyimdi. Hem o hastalık sürecini deneyimlemek Hem de sonrasında e, hayata tekrar devam etmek ya da yeniden başlamak. Kimin e, kim için nasıl e, tabir etmek uygun olursa benim için hayata devam etmek de e, bir cümle. Hayata yeniden başlamak da bir cümle. Mesela bana cümlesi şuydu: çelik gibi olman gerekiyor Gökben. Hakikaten beni çelik gibi yaparak gitti. Çelik gibi olmaktan kastım tabii ki böyle sert, kırılmaz, yıkılmaz vesaire gibi algılansa da aslında e, hayattaki görevinde, duruşunda, sağlığında aslında e, bütünsel olarak iyi bakmaktan bahsediyor, bahsetti bence. Ne demek bu? Sağlığa baktığımızda aslında birçok doktor, ben bu arada binlerce doktorla da çalıştım. Ee, Her birinin e, kıymetli bilgilerine ve anlatımlarına çok güveniyorum. Ee, Onlar da çok güzel bir şekilde ifade ediyorlar ama ben biraz daha farklı bir yerden e, anlatmak istiyorum size. Ee, sağlık fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak aslında bütünsel sağlık. Fiziksel dediğimizde işte beslenme, uyku, e, egzersiz gibi e, hareketlerle işte sağlığımıza dikkat edebiliyoruz. Duygusal yani kalp sağlığı, kalp derken duygularımızı sağlıklı dengede yaşamak aslında. Bunu çoğumuz bilmiyoruz ve yapmıyoruz. Ee, yolda hani bunu da öğrenmek çok kıymetli. Zihinsel sağlık birçoğumuzun insanlık olarak e, yaşadığı sorunlardan biri, zihin sürekli düşünce üretiyor ve e, kay- kaybolmuş bir şekilde hayatı sürdürüyoruz. Beynin nasıl çalıştığını bilmiyoruz birçoğumuz ve burada bilincimizin seviyesinde bilmediğimiz yerden, tasarımımızda bilmediğimiz yerden aslında yaşamıyoruz ve hayatımızı sürdürüyoruz. Ee, Dolayısıyla e, buradan da bahsedeceğim tasarımına uygun yaşamak derken. Ve en son e, ruh sağlığı, yani bütünsel iyi olma hali. Yani bu sağlıktaki dört alanın bütünlüğünün iyi olma hali. Şimdi e, doktorlara sorduğumuzda o siz, onlar size e, anatomi üzerinden anlatırlar. Anatomi e, tarafına e, anlatmak çok bana düşmez ama başlangıç için bunu söylemem uygun olabilir. İnsan tasarım sisteminde, yani Human Design'da, yani bu markanın e, oluşmasına e, tohum olan diyeyim, e, fırsat veren bu sistemde aslında bizler tasarımımıza uygun yaşamadığımız için çoğunlukla hastalık deneyimliyoruz. Ne demek bu? İnsan tasarımı sisteminde anatomide olduğu gibi e, merkezlerimiz var. Yani anatomide nasıl işte dolaşım sistemi var, sinir sistemi var gibi e, şeyde de insan tasarım sisteminde, yani Human Design'da da e, Merkezler var, enerji bedeni merkezlerimiz var ve bu merkezlerin her birinin çalışma biçimi farklı. Tanımlı, tanımsız diye işte ikiye ayrılıyor, dokuz tane merkez var ve bu dokuz merkezin aslında kendi tasarımımızda nasıl çalıştığını bilmediğimiz yerden yaşamaya çalıştığımızda e, error veriyor. Dolayısıyla e, hani birçok faktör var ama en temelde kök sorun e, tasarımımızı bilmemek ve tasarımımıza uygun yaşamamak. E, ölüm nedenlerine bağlayacak olursam kalp hastalıklarından birinci sırada ölüm nedeni demiştik. Burada e, kalp merkezimiz de var. Kalp merkezi aslında e, ego ile iradeyle bağlantılı insan tasarımı sisteminde ve bizler e, kalp merkezi tanımsız olan kişiler çoğunlukla sürekli kendini kanıtlama ihtiyacı içinde, sürekli onay alma ihtiyacı içinde, sevilme peşinde, değerli olma peşinde ve e, bunu bilmeden yapıyor. Yani tasarımında kalp merkezinin tanımsız olduğunu bilmediği yerden sürekli acılar deneyimliyor hayatında. Düşüyor, düşüyor, kalkıyor. Ben bunları neden yaşıyorum? Sürekli neden benim başıma bunlar geliyor gibi yerden. Ya da işte kariyerimde ilerleyemiyorum, sağlık sorunları yaşıyorum, hastalıklar deneyimliyorum. Kimse benim kıymetimi bilmiyor. Çalışıyorum, çalışıyorum, ilerleyemiyorum gibi ya da insanlarla iletişim sorunları yaşıyorum. İşte o hep e, beni anlamıyor. Ben aslında şöyleyim, böyleyim. E, şöyle iyi bir insanım, böyle bir insanım ama işte e, bana hep haksızlık yapılıyor gibi yerlerden e, sizlere de tanıdık gelecektir. Zamanında ben de çokça deneyimledim. E, tasarımımıza uygun yaşamamaktan kaynaklanıyor bütün bu deneyimler aslında ve bu deneyimleri yaşamamızın nedeni her birini e, yolda öğrenmek. E, bilincimizle çalışarak, tasarımımızı öğrenerek, değerlerimizi bilerek biz bunları yapabildiğimiz noktada ancak e, hayatta e, önümüze kırmızı halı serilircesine cennette bir yaşam deneyimliyoruz. E, Bunları yapmadığımız noktada da, yani tasarımımızı öğrenmediğimizde ve tasarımımıza uygun yaşamadığımızda da, eşsiz yeteneklerimizi de bilmediğimiz için kendi eşsizliğimizin de farkında olmadığımız yerden e, hayatta sürekli sınav diye tabir ettiğimiz, dersler diye tabir ettiğimiz şeyler yaşıyoruz. Her biri aslında bizi o e, kendi doğru yolumuza, eşsiz yolumuza getirmek için e, fırsatlar. E, nereden baktığımızla doğru orantılı aslında. E, burada dikkat çekmek istediğim şey şu: her birimizin eşsiz bir bireyler olduğunu, parmak izimiz gibi her birimizin eşsiz hayatları olduğunu bildiğimiz yerden e, ve bilinçli farkındalıkla yaşamak çok kıymetli. Bunu deneyimlemek mümkün. E, Eşsizliğin Tasarım markası sadece bu yüzden kuruldu. İnsanlara eşsizliğini fark ettirmek ve kendini gerçekleştirmelerine e, örnek öncü olmak üzere e, en hani temelde kendi hayatımda yaşadığım ve yaşadıklarımdan hareketle bir formül oluşturduğum bir sistem oldu ve danışanlarımın da aynı şekilde. Dolayısıyla e, farkındalık yaratarak, fark ettirerek yola devam ediyorum. Biraz böyle sağlık üzerinden anlatmak istedim. Tecrübem, deneyimim ve e, deneyimler sebebiyle. E, bundan sonraki videolarda da farkındalık üzerine e, çokça özellikle yaşanmış hikayelerden anlatmayı seçeceğim sizlere. Siz de e, hayatınızın eşsiz olduğunu ve aslında bu hayata tek bir kez geldiğimizi ve iki nefes arası yolculukta kaliteli bir yaşamın mümkün olduğunu ve bu, bunun nasıl olduğunu kendiniz olarak, kendinizi bilerek, tasarınızı yaşayarak e, eşsiz hayatınızı cennette bir yaşam deneyimine dönüştürmenin mümkün olduğunu bilin istiyorum. E, detaylı bilgi almak isteyenler yazabilirler. Görüşmek üzere, sevgiler.